Amma uymuşum ha. Eyvahlar olsun.
Neredeyim ya yine ben? Demet? Demet. Bu kim ya?
Saydamların düğünü var efendim.
Kim evleniyor? Civan. Ya aç şu telefonu aç.
Sağ olasın. Ya bu Aslı da gelse iyi olacaktı. Neredeyse bu kız ya.
Sabah mesaj atmış babam. Ee, iş görüşmesine gidecekmiş.
Ya bak ana yok, baba yok. Görüyorsun değil mi? Sabah sabah iş görüşmesi, bıdık boyuyla. Emine bu kız da bizim kızımız bundan sonra. Ayrı gayrı yapmayacağız.
E, herhalde babam. Aslı bizim de kardeşimiz.
Ya açsana şu telefonu ya.
Alo.
Alo, Levent, Levent sen misin?
Hmm, sen kimsin?
Aslı ben Aslı, Şimal'in arkadaşı.
Eyvah, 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 eyvah.
N- ne oldu? Neredesin sen?
Ben depodayım ben, depodayım. Nazlı, Nazlı yok.
Nasıl yok ya?
Oo dönürüm. Hoş geldin. Kızım hoş geldin.
Günaydın. Günaydın Neval Hanım. Buyurun size kaygana yaptım.
Aa öyle mi? <laughs> Kaynana ne garip bir isim kaynana.
Kaygana, kaygana. Bizim oralarda falan çok meşhurdur hep.
Allah Allah öyledir tabii. Sizin oralarda kara lahanadan, hamsili pilavdan başka bir şey de mi yapılıyordu <laughs> bilmiyordum. Ya çok fakir bir mutfak. Antep mutfağı gibi değil.
Bizde yemek çok da Neval Hanım. İşte bunları böyle öğrenip bilmek falan hep kültür işi.
Öyledir tabii, öyledir, doğrudur.
Ya Miraç oğlumuz hani gelmedi mi?
Ya bir arkadaşıyla işi varmış, müsaade istedi dedim, müsaade senin.
Ya gençler bizle burada ne yapacak ki zaten? Haydi sofrayı bahçeyi hazırlattım. Buyurun buyurun. Geç kızım. Buyur Neval Hanım.
Bekle sen bekle. Bulacağım ben seni.
Oh, nereye gitti bu kız ya? Of! Oh!
Ya bu kadar zahmete ne gerek vardı? Kim yiyecek bu kadar ya?
Ya ne zahmeti ya. Her şey dostlarla güzel. Buyurun buyurun.
Hadi buyuralım bakalım.
Ya bu Nazlı nereye gitmiş olabilir ya?
Hiçbir fikrim yok.
Peki diğerleri?
Onlar aşağıda.
Ya acaba bu kız sessiz sedasız eve gitmiş olabilir mi?
Sanmıyorum. Ama burada olsa da çoktan fark ederdik.
Neredesin sen Allah'ın cezası?
Ama ben ikram etmedim ya. Haydi haydi haydi.
Bundan yemiyorum.
Buyur. Peki. Geç kızım.
Ya bu kız sana gözükmeden nasıl gitmiş olabilir ya?
Bilmiyorum, uyandığımda gitmişti işte.
Bence var bu. Bence bu kesin uyandı çıktı gitti. Yani burada olsa kıyameti koparırdı bence.
Hem de ne kıyameti görmek istemezsin.
Ama neyse tamam ya. En azından çıkmış gitmiş. Biz ne olduğunu düşünmek yerine geride kalanları sessiz sedasız çıkarmaya odaklanalım. Kenan nerede?
Buradaydı.
Dönürüm. Bak bu katmerden bir tane daha al. Bizde adettir. Düğünden hemen sonra kız evine katmer gönderilir. Ama biz burada hep beraber olalım istedik. Al al kızım sen de al.
Ya var zaten ben almışım.
Tamam afiyet olsun.
Tahsin amca asıl sen kaygana buyurmaz mıydın?
Ya buyurmaz mıyım ya?
Yok canım şimdi o uzak kaldı. Senin yanında şekerli börek var ondan yesene.
Bu da kim ya?
Nazlı'yı görmedim ama Kenan'ı kesinlikle gördüm. Daha demin oradaydı.
Ya o kapıyı açık bırakarak öyle iyi etmişsin ki vallahi bravo.
Fark ettiysen ben de daha yeni kendime geldim. Yani düşünememiş olmam normal. Hı?
Bahçeye gidiyor bir şey yap.
Sen kimsin kele?
Evladım sen kimsin?
Yoksa bunu da Artvin'den mi getirdiniz kaygana gibi?
Evinizdeki adamı siz tanımıyorsanız biz nereden tanıyalım Neval Hanımcığım?
Şaziye, Meyrem. Siz mi aldınız bu oğlanı içeri?
Yok vallahi beyim, ilk defa görüyorum.
E öyleyse nasıl girdi içeri? Ne iş var burada? Evladım sen kimsin? Ha? Ne arıyorsun burada?
Tahsin Beyciğim bayağı da bir boş bakıyor çocuk ya.
Beyin ya. Bu bizim oğlanın doktoru.
Aa doktor bu hakikaten ha. Ne işi var bunun burada ya?
Ben... Beni... Ben niye geldim buraya?
Yok. Bu oğlan pek iyi değil. Allah Allah. Ne oldu Şaziye? Koş içeriden bir soğuk su getir bakayım.
Bacaklarını tut, bacaklarını.
Durmuyor, durmuyor. Durmuyor ki nasıl bir güç varsa.
Levent Bey, Nazlı Hanım.
Şey, biz...
Bizden o bizden korkma.
Baştan desene ya. Ben de bir an her şey... İşte şimdi her şey bitti. Kenan.
Kenan mı?
Ne oluyor burada ya? Aşkım! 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 Bekle beni dedim sen. Erken mi geldin ya?
Aşkım mı?
Alo.
Aslı? Burada ne işin var senin kızım? Ayrıca bu aşkım lafı da nereden çıktı?
Ee, şey Emine abla sabah mesaj atıp burada olduğunuzu söyleyince ben de düşündüm ki o...
Ne? Karakoldalar mı?
Ne karakolu ya?
Ya Şimal'la Civan'ı nezarete atmışlar ya.
Ay anam!
Ne? Aman Allah'ım, hapse mi düşmüşler?
Ne olmuş Dünür?